Böyle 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 böyle.
Bundan sonra bunda mı yapsak? Yumurta olan yumurta gibi pişmiş. Hiçbir Türk'ün bunun üstüne yumurta kırıp yiyeceğini düşünmemiştim.
Yani.
Kim alalım mı? O! Lan evi yakacağız.
Oha, çok iyi. Telefonu kal.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir video ile karşınızdayız. Bu gördüğünüz şey mum sobası. Genellikle dekoratif olarak kullanılıyor ama biz bunu bugün amacı dışında kullanacağız ya da sınırlarını zorlayacağız. Mum sobasının malzemesi, iç ve dış malzemesi ki e, ana dört parçaya ayrılıyor. Tamamen kilden yapılmış, bildiğiniz saksı kilinden. Genelde insanlar saksıları keserek, kırarak vesaire bu gibi mum sobaları yapabiliyorlar. E, bunun amacı dekoratif olmasının dışında on beş metrekarelik odaları tek başına ısıtma özelliğine sahip. Biz daha önce denedik, e, gerçekten ısıtıyor mu söylendiği gibi diye e, karşılığını verdi. Şurada gördüğünüz küçük delikten ısı çıkıyor. Önce parçaları tek tek tanıtayım. Bu gördüğünüz kabın içine üç ya da dört mum yakılıyor. Daha sonra üzerine bu koyuluyor. Onun üzerine de bu koyuluyor. Bu parçanın amacı e, mumdan çıkan isin tavana ya da duvarlara gelmemesi. Yani bu bir nevi leke koruyucu gibi bir şey. Bu ısındıktan sonra daha sonra bu ısınıyor ve şu aralarda kalan ısı ve bunun kendi ısısı buradaki delikten yukarı doğru çıkıyor. İs olmadan. Böylece mum sobası bizi ısıtmış oluyor.
Şimdi bunu satın aldığımız internet sitesinde bu aleti üç veya dört mumla kullanmamızı tavsiye etmişler ama biz tam olarak bunun neden üç ya da dört olduğunu anlamadık. Bence daha fazla mum koyarsak daha çok ısı çıkar.
İçine on on iki tane mum sığacağını düşünüyorum bu küçük mumlardan. Ee, acaba neden özellikle üç dört mumla çalıştırın diye dipnot geçmişler. Kesin bir sebebi vardır. Şu an zannediyorum onu öğrenmek üzereyiz.
Aynen yani bence denenebilir.
Bence de denenebilir.
Bence sebepsiz yere demişlerdir onu.
Bence ne olabilir ki? Bu arada bu madde yapısı gereği e, içindeki ısıdan daha fazla ısınabiliyor. Kil olduğu için. Yani kendi ısısı, çekirdek ısısı çok yüksek derecelere çıkabiliyor bildiğim kadarıyla. O yüzden zaten e, fırınlarda ya da çok zor e, pişen et yemeklerinde vesaire bildiğim kadarıyla bu maddeyi kullanıyorlar.
Yangın çıkmasın. <laughs> Başlayalım bence.
Başlayalım mı? Başlayalım.
Burada da zaten mumlarımız var, hazırdı.
Evet, ayrıca bu küçük mumlarda dört beş saate kadar yanabiliyor. Bunu amacı dışında kullanmayıp uygun şekilde kullanırsanız on beş metrekarelik bir odayı gayet uygun fiyata ısıtabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün, beş altı saat boyunca kırk beş kuruşa küçük bir odanın ısısını yirmi beş dereceye kadar çekebiliyormuşsunuz. En azından böyle olduğunu iddia ediyorlar. Biz çok daha büyük bir odada denedik. Gerçekten faydalı olduğunu da söyleyebiliriz.
Şu anda içinde on bir tane mum varken iki tanesi söndü.
Evet, on.
Ee, zannediyorum bu aralıklar oksijen akışını sağlamak için yapılmış ve içindeki on bir tane mum yeterli oksijeni bulamıyor ve bazıları sönüyor. Yani şu an baktığım kadarıyla içeride yanan dokuz tane mum var.
Üç tane sönmüş.
Çünkü oksijen kalmıyormuş.
Evet.
Ama <laughs> yakın çekim alalım mı? O lan evi yakacağız.
Oha, çok iyi.
Bayağı yanıyor yalnız. Buradan kalkmak çok daha sağlıklı olur şu an.
Ev yanıyor. <laughs> Oha, çok iyi.
Oo, al.
Arkadaşlar şimdi size yak... Dur şöyle yapalım. Görünüyor mu şu anda? Galiba şey şöyle yaparsak arkadaşlar softbox olduğu için göremiyorsunuz şu anda ama sanırım görebilecekler.
Hayır.
Sustu.
Aa, söndüler.
Söndüler mi?
Ya. Oo, <laughs> kalacak var.
Oha.
Onu atsana dışarı.
İçindeki mumların tamamı erimiş.
Şu sönenler hariç diğerleri yani sadece kaplarıyla şeyleri kalmış. Şimdi bu derece işini öğrendikten sonra da aklımıza bir şey geldi. Dedik ki bunun mumlarını yaksak içinde bir şey pişirebilir miyiz dedik.
İnternet sitesinde yetmiş derece ile yüz yirmi derece arasına çıkabileceği de söyleniyor. yüz yirmi derece bir şeyleri pişirmek için yeterli sıcaklığa sahip olduğundan dolayı bunu bir de amacı dışında kullanmayı ve bir şey pişirmeyi düşünüyoruz.
Ne pişireceğiz? Hayır, <laughs> hayır.
Tabii.
Tamam.
Arkadaşlar elimizde şöyle minik bir tane tava var. Sadece yumurtanın sığacağı kadar. Ee, bunu bunun üzerine bırakacağız ee, ısınması için. Bir on dakika falan bekleyeceğiz. on on iki dakika. Bu arada da siz sıkılmayın diye buraları keseceğiz muhtemelen. Evet arkadaşlar yaklaşık on iki dakikadır bekliyoruz. Şimdi Hakan hünerlerini göstererek yumurta kıracak.
Kırıyorum.
İkinciye gerek yok.
Gerek yok mu?
Bence aynen yani. Bir sınırlarını şimdi şöyle zorlayalım.
Tamam.
Vallahi dibi beyazlaşmaya başladı.
Evet ve hızlı bir şekilde. Hatta duman bile çıkartıyor şu an.
Ben videodan bir kontrol edeyim sizin de görüp göremediğinizi.
Ya.
Abi emin misin?
Evet.
Yiyeceksek bir adabı var. Böyle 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 böyle.
Aynen.
Bir an benim yemeğim pişiyor, ben yine her videoda olduğu gibi yani keyifliyim. Bir önceki videoda da sonunda hile olmadı, olmasaydı hiç yumurtasız bitirecektim yani.
Hiç hayır, hile yoktu ama ben burada ben hıncımı aldım bir tek.
Bence de hile yoktu. Ben de hıncımı aldım.
Tuz dökmeyecek misin ona?
Döktüm.
Bir daha dök.
Bir daha mı dökeyim?
Dökmedin.
Dökeyim mi? Bir deneme yapacağım. Ya ben beyazını çok sevmiyorum, o yüzden sarısını yiyeceğim. Bakalım olmuş mu? Vallahi çok da güzel gözüküyor. <laughs>
Ben de deneyeceğim.
Ben de denemek istiyorum.
Aa.
Bundan sonra bunda mı yapsak?
Bundan mı yapsam?
Yumurta olan yumurta gibi pişmiş. Hiçbir Türk'ün bunun üstüne yumurta kırıp yiyeceğini düşünmemiştim.
Yani dekoratif olarak sıklıkla kullanılan bu aletle bu videoda yapabileceklerimiz ya da yaptıklarımız bu kadar. Ama bunun dışında e, biz bununla kahve yapmayı da denemiştik. Gayet güzel fokur fokur kaynayan bir suda Nescafe yaptık. Türk kahvesi değil ama onu da deneyebiliriz. E, aslında pek çok amaç için, böyle acil durumlar için ya da dışarıda kullanılabilecek kullanışlı bir alet. Bu aletle bu videoda yaptıklarımız bu iki ilginç deneydi ama biz daha önce bunda fokur fokur kaynayan suda Nescafe'de yapmıştık. Acil durumlar için kullanışlı olsa da aslında sıklıkla dekoratif olarak kullanıldığını tekrardan söyleyelim.
Nescafe'ye yaparken de e, üç dört mum kullandık bu arada. Böyle sekiz mum falan koymadık.
Evet.
Onu da söyledim. Tamam, o zaman şöyle.
Evet, bu videonun sonuna gel. Biz biraz
Evet arkadaşlar, öyleyse bu videonun da sonuna geldik. Ee, umarız eğlenmişsinizdir. Biz yine bu videoyu çekerken çok eğlendik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.